Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Men ahya sünneti Baden umitet Felavu sevab miyeti şehit Meşhur hadis-i şeriftir Benim bir sünnetim kaybolduktan sonra Benim bir sünnetim kaybolduktan sonra Benim bir sünnetim öldükten sonra Kim kalkar benim bir sünnetim ihya ederse ona yüz tane şehit sevabı verilir. Bak Resul-i Ekrem sahasının bahsedip de şehit peki tabirini kullandı. Şehit normunu kullandı. Neden niye? Neden niye? Başka bir şey de söyleyebilir diyeceği bunda. Diyelim ki susuza işte efendim yani su veren, yüz kere su veren bir adamın mesela işte sevabı gibi veya makamı gibi ona efendim mükafat verip demedi. Şehidi kullanıyor. Yani bu iş o kadar zor olacak ki cephede savaşan bir insan düşün vuruldu. Değil mi? Vuruldu. E bir acı yedi bu adam. Peki yüz kere vurulduğunu kabul et. ha Yüz acı. Demek ki birisine, birisine, kardeşim şu işi şöyle yap. Demek demek, demek. O ka yüz şehidin peki? Yüz mermi acısı gibi acı verecek. Kime? Söyleyene. Bu iş o kadar kıtlığa gidecek, bu iş o kadar riskli bir iş olacak. Taşkepr Rıza'da, Ahmet Efendi, Miftah-ül Saad adlı kitabında diyor ki, öyle zaman gelecek ki, öyle zaman gelecek ki insan sırtında hayvan leşi, hayvan leşi, bağırsağı bilmem neyini falan taşıma razı gelecek, sokak sokak ve velakin bir insana, bir insana emir bilmarıdan bir şey söyleyemeyecek. Aha şu zaman, o zaman. Aha şu zaman, o zaman. Ha şu zaman, o zaman. Bakın şimdi bunları burada söylüyoruz değil mi? Çıkacağım dışarıda birisi bana diyecek ki, Hoca işte ben bir gün seni görmüştüm vesaire falan filan. Demek ki anlattığımız gibi. Bizde de nefis var, biz de insanız yani. Ama ihtiyar ama gayri ihtiyar bazen dirlik sadır oluyor. Yani ama yani kasten bir şey yaptığımız yok. Ama elhamdülillah yani kirimiz varsa, Allahü Teala deterjan da verdi bize istiğfar gibi bir sabun da verdi. Ama birileri böyle böyle sotaya yatmış seni bekliyor veya beni bekliyor. Bir şey desin de ben de ona hemen dayatayım onun bir kusuru var vesaire falan. Bu ne çirkeftir ya! Sen yılan mısın ya? Sen akrep misin ya? Senin işin gücün sokmak ısırmak mı ya? Her şeyin bir söyleniş, bir edası vardır, bir usulü vardır. Yani demek istemiyoruz ki yani bize bir şey söylemeyin. Söyle ama hmm, şimdi yakaladım seni. Öyle işte. Bana bak, yoksa Amerikan'ın elini gene mi yapacağız? Amerika gene galip, haberiniz olsun. Bu vicdansız gene galip gelecek, Allah göstermesin. sen şeriatı muhafaza et ki şeriat da seni muhafaza etsin diyor büyükler. Niçin yani İslam'a biz mecburuz, mahkumuz? Çünkü korunmaya ihtiyacımız var. Allah Celle Celaluhu şu et ve kemiğin peki sağlıklı olması için bu kadar şeyleri gönderdi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. E dünya hayatının hatta geç ötüğü, ahiret hayatının da muhafaza altına alınması, sağlıklı olması için Cenab-ı Hak Celle, Celle bize bir takım nimetler vermekten aciz mi kaldı? Şeriat bunun için gönderilmiştir. Din bir ihtiyaçtır. Din bir ihtiyaçtır. Namaz bir ihtiyaçtır. Namaz bir ihtiyaçtır. Yani olmasa olmaz. Namazın alternatifi yoktur. Namazın alternatifi yoktur İmam-ı Rabbani'nin tabiriyle. Yani oruç moruç şubu vesaire kesinlikle namaza Yo alternatif olamaz. Namazın böyle bir keyfiyeti vardır. O yüce makamlara çıkmak kolay mı oluyor ya?